Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl YouTube'da videolarınıza küçük resim ekleyeceğinizi göstereceğim. İlk öncelikle gereken uygulamalar söyleyeceğim. Öncelikle YouTube Studio'ya ihtiyacınız var. Ardından bir tane edit programına ihtiyacınız var. Ben e, thumbnail'i yükledim. Siz hangisini isterseniz onu yükleyebilirsiniz. E, bunu yaptıktan sonra ne yapacaksınız? İlk önce e, yapacağınız fotoğrafı seçeceksiniz. E, ben edit e, uygulamasına girip şimdi göstereceğim size. İstediğiniz fotoğrafı seçeceksiniz. Mesela burada girdim. Burada fotoğraf seçim var. Buradan herhangi istediğiniz bir fotoğrafı seçerek editleyebilirsiniz. Editledikten sonra YouTube Studio'ya gireceksiniz. YouTube Studio'ya girdikten sonra da istediğini buradan videolar diyeceksiniz. Ve ardından hangi videoyu isteyeceksiniz ona basacaksınız. Mesela ben bu videoyu seçtim. Şurada şu işarete basacaksınız. Kalem olan işarete. Ardından şurada küçük resmi düzenle diyeceksin. Özel küçük resim ekle diyeceksin ve burada editlediğin resim gelecek. Editlediğin resme basarak mesela ben buradan neyi seçeyim? Mesela şunu seçtim diyelim. Gördüğünüz gibi buraya geliyor. Seç diyorum. Seçtikten sonra artık bu buraya gelecektir. Ardından kaydede tıklayıp bunu yapabilirsiniz. Ee, işte bugünkü videomuz da bu kadar. Ee, böyle videoların gelmesi için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yoruma yazmayı unutmayın.